Bir dua oldurdum, dudağımdan düşmüyor. Bir dua oldurdum, dudağımdan düşmüyor. Kokladım goncalar tıpkı sana benziyor. Tıpkı sana benziyor. Melekşeler, laleler baharı müjdeliyor. Rengarenk güzellikler tıpkı sana benziyor. Merhabalar, merhab merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Aysel kardeşim, sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Şarkı oldu bak ismi, bülbüller de söylüyor. Şarkın oldu bak ismi, bülbüller de söylüyor. İncecik nağmelerin tıpkı sana benziyor. Tıpkı sana benziyor. İncecik nağmelerin tıpkı sana benziyor. Tıpkı sana benziyor. Menekşeler, laleler baharı müjdeliyor. Rengarenk güzellikler tıpkı sana benziyor. Menekşeler, laleler baharı müjdeliyor. Rengarenk güzellikler tıpkı sana benziyor. Halil kardeşim hoş geldiniz. Aleykümselam. Aleykümselam. Ben de ben de sizleri gördüm, mutlu oldum Halil kardeşim. Sağ olun, var olun.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Halil kardeşim? İyisinizdir inşallah. Aleykümselam Burak kardeşim, hoş geldiniz. Hani en sevdiğimi kaybettiğimde içim yanar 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 yanar. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçim yanar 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 yanar. İçim ağlar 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 of. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim ağlar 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 of. Canım yanar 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 yanar. Ben senin hasretine alışamadım. İçimdeki kavgamla barışamadım. Uçup gitti mutluluk kavuşamadım. İçim yanar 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 yanar. İçim ağlar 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 of. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 of. İçim ağlar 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 ah. Canım yanar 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 yanar. Ben senin hasretine alışamadım ki. İçimdeki kavgamla barışamadım ki. Uçup gitti mutluluk kavuşamadım ki. Ah ah. İçim yanar, içim yanar. İçim ağlar, içim ağlar, içim ağlar. Teşekkür ederim. Melek kardeşim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hançer kardeşim teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim Melek kardeşim. Sağ olun, var olun güzel yorumunuz için. Aleykümselam Adanalı kardeşim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Doğru bilgiler kardeşim, hoş geldiniz. Aleykümselam. İranlı kardeşim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Telefon elimde kardeşim, Osman kardeşim, hoş geldiniz. Okuyacağız, okuyacağız Hançer kardeşim. Şenel kardeşim, hoş geldiniz. Aleykümselam. Aleykümselam Nisa kardeşim, hoş geldiniz. Sağ olun, var olun abone olduğunuz için. Allah razı olsun. Taleh kardeşim, aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Fanatik kardeşim, hoş geldiniz. Tamam tamam Adanalı kardeşim, huzurum kalmadı. Okuyalım inşallah. Evet, sıfır bir Adanalı kardeşimizin isteği üzerine huzurum kalmadı diyoruz. Hepinize gelsin kardeşlerim, canlarım. Bilsem uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevgilim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem bir tanem, kader bağlıyor.
Huzurum kalmadı aman aman fani dünyada of, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı aman aman yalan dünyada of, yapıştı yakama bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün ağlatmayı güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan aman aman bizi yaradan of, şu gurbet ellerde öldürecek mi? Ah, huzurum kalmadı aman aman fani dünyada of, yapıştı yakama bir kara sevda. Huzurum kalmadı aman aman yalan dünyada of, yapıştı yakama bir kara sevda. Teşekkür ederim Şenel kardeşim. Erhan kardeşim hoş geldiniz. Kral selamun aleyküm. Aleyküm selam Erhan kardeşim hoş geldiniz. Teşekkür ederim sıfır bir Adanalı kardeşim hoş geldiniz. Teşekkürler. Mehmet kardeşim hoş geldiniz. Okuyacağız okuyacağız Ferdi Baba'dan inşallah. Erhan kardeşim çok teşekkür ederim. Kral emeğine sağlık. Teşekkürler. Aleyküm selam. Mehmet kardeşim hoş geldiniz. Baba selamun aleyküm. Aleyküm selam Mehmet kardeşim. Yusuf kardeşim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Azerbaycan'a selamlar, saygılar, hürmetler. Gel kardeşim aleyküm selam hoş geldiniz. Yusuf.
Limonata kardeşim, aleykümselam. Hoş geldiniz. Aynen. Sağ olun, var olun. Güzel yorumlarınız için kardeşlerim, canlarım. Uğur kardeşim hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Roza kardeşim hoş geldiniz. Evet, evliyim. Laliza kardeşim hoş geldiniz. Hello, merhaba. Muharrem kardeşim hoş geldiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Uhud kardeşim hoş geldiniz. Şerefe kardeşim hoş geldiniz. Okuyacağız inşallah. Evet. Evet Erhan kardeşim inşallah. Senden hatıra bana bu şarkı. Bir gün gelsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gelsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir gün gelsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gelsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir gün gelsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman. Bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gelsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gelsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Mehmet Eren Aytulun, sağ olun, sağ olun kardeşim. Teşekkürler. Teşekkürler Erhan kardeşim. Anadolu'nun Kara Yağız Kralı Yücel. Sağ olun, sağ olun, var olun. Nusret kardeşim hoş geldiniz. Yücel Baba demişsin. Sağ ol, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Bu kardeşim sağ olun, var olun. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Güzel yorumunuz için. İnşallah, inşallah çıkarız bir gün Mehmet kardeşim. Ha, merak etme sen. Tamam Nusret kardeşim. Okuyacağız inşallah. İnşallah.
Sağ olun, sağ olun kardeşlerim, canlarım benim güzel yorumlarınız için. Evet, Nusret kardeşimizin isteği üzerine merak etme sen diyoruz. Hepinize gelsin kardeşlerim, canlarım. Aleykümselam Lale Hanım, hoş geldiniz. Sağ ol, sağ ol Erhan kardeşim. Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, korkma söyle, söyle, söyle. Giderim bu diyardan, merak etme sen, ah, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yol taş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, ah, merak etme sen, merak etme sen, oh, merak etme sen. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev olsa. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev olsa. Gurbet bana mezar olsa, merak etme sen, ah, merak etme sen. Aşkın bana ölüm olsa, merak etme sen, ah, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yol taş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, Merak etme sen. Toprak olur, taş olurum. Yolunda yol, taş olurum. İstersen kardeş olurum. Merak etme sen, of. Merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Rahman kardeşim hoş geldiniz. Sesin harika. Çok teşekkür ederim kardeşlerim, canlarım. Güzel yorumlarınız için. Sağ olun, var olun. Mira kardeşim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Keşfete güzel sesler, yetenekleri YouTube keşfete düşürüyor kardeşim. Demek ki beğeniyor, halk beğeniyor. Halkımız sağ olsun. Muğla'lıyım Mehmet kardeşim. Çok teşekkür ederim Nusret kardeşim. Aleyküm selam. Kars'taki kardeşlerimize selamlar, saygılar, hürmetler. Yeteri kadar montum var kardeşim. Mert kardeşim. Sağ olun, var olun. Ton kardeşim hoş geldiniz. Okuyacağız, okuyacağız inşallah. Gülüş kardeşim hoş geldiniz. Aleyküm selam. Çok teşekkür ederim Gülüş kardeşim. Sağ olun, var olun. Babur kardeşim hoş geldiniz. kırk sekiz yaşındayım kardeşim.
İrem Gül kardeşim hoş geldiniz. Yeteri kadar montum var Mert kardeşim benim. Aleykümselam Nebiye kardeşim hoş geldiniz. Yok üzülmüyorum kardeşim. Sen şimdi uzaklarda, benim boynum bükülü, bir selam gönderip güldürmedin yüzümü. Ben bende değilim, görmeyeli yüzünü. Ben bende değilim, görmeyeli yüzünü. Gel bana, gel bana, canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Gel bana, gel bana, canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Seven şu gönlümüze acı keder olmadan, hayata kahredip kadehe sarılmadan, ecel gelip zamansız kapımızı çalmadan, Ecel gelir zamansız kapımızı çalmadan. Gel bana, gel bana canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Gel bana, gel bana canımın içi. İnsan sevdiklerine böyle yapmaz ki. Berat kardeşim teşekkür ederim. Sağ olun. Allah Allah. Her şarkı söyleyişimde ağlıyor diyor bunlar ya. Hiç şarkı söyleyen insan görmemiş bunlar. Tövbe tövbe tövbe. Evet kardeşlerim, canlarım benim. Bir canlı yayınımızdan sonuna geldik. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüce Rabbime emanet olun. Allah'a ısmarladık.